NATO zirvesinde dünya liderleriyle bir araya gelen Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Başkan Joe Biden'la e, buluşması e, e, ile ilgili bir fotoğraf nasıl yamultuldu, çarpıtıldı, ona da hemen bakalım. Uluslararası basında algı malzemesi yapıldı e, ve e, Türkiye'deki Türkiye'deki işbirlikçi hainler hemen onları yamultarak malzeme yaptılar. Özellikle çekilen ve servis edilen Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik kirli bir propagandanın fitilini ateşleyen bu fotoğraf. Bu fotoğrafı servis eden İngiliz Reuters ve Fransız e, A F P e, haber ajansları Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı selamlıyor ifadelerini kullandılar. Daha sonra NATO zirvesini manşetine taşıyan Financial Times gazetesi ise sanki başka hiçbir fotoğraf yokmuş gibi zirveye dair sadece bu fotoğrafı kullandı. The Guardian gazetesi aynı fotoğrafı Twitter hesabından paylaştı. Yani emperyalist yamyamların propaganda makineleri Financial Times, The Guardian koskoca zirvede başka bir fotoğraf yokmuş gibi fotoğrafın da yamultularak ve ve özellikle kirli, çirkin bir yalana malzeme yapılarak kullanıldığını ayrıca bir kere daha söyleyelim. FETÖ'cü Emre Uslu, Fethullahçı terör örgütü mensubu o Emre Uslu da aynı fotoğrafı paylaşarak çirkin ifadelerde bulundu. Ve ülkemizde C H P yandaşı medya olan Cumhuriyet Gazetesi, Çamuriyet diyor ona Ahmet Hamdi Çamlı, İstanbul Milletvekili ve Oda T V, Siyonist Yahudilerin Türkiye'deki odacısı, onların internet siteleri, sosyal medya hesaplarında bu algıya çanak tuttular. Fotoğraf böyle. Peki, peki fotoğrafın aslı nasıl yaşandı? Aslı görüntülerle nasıl oradaki herkesin gözünün önünde gerçekleşti? Bakıyoruz efendim. Görüşme anına ait görüntüler, gerçeğin yaşandığı o görüntüler. Uluslararası basın algı çalışmalarını yürüttü. Bakın geliyor Biden uzaktan. Başkan Erdoğan onun uzaktan kendisine geldiğini görünce nezaketen oturduğu yerden oturuyorken ayağa kalkıyor. Tam ayağa kalkma anını bunlar çarpıtarak, yamultarak işte böyle gerçeği bu olan görüntüleri e, yamultarak dünyaya servis ediyorlar. The Financial Times, The Guardian, bunlar FETÖ'cü alçaklar, bakın uzaktan geliyor. Onun kendisine doğru geldiğini gören Başkan Erdoğan oturduğu yerden kalkıyor. Hadisenin oturduğu yerden kalkarkenki anının fotoğrafını çekiyorlar.
Bir daha yayınlayalım efendim. Gerçek neymiş görsün herkes. Olayın gerçeği bakın uzaklardan Başkan Erdoğan'ın yanına geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden çarpıtılan selamlaşmanın görüntüleri uzaktan geliyor. Onun kendisine geldiğini görürken ayağa kalkıyor Başkan Erdoğan. İşte tam o sırada çekiliyor fotoğraf. The Guardian, Financial Times, Fethullah Gülen kahpesinin adamları sevenleri, onlardan Emre Uslu, o hain. İşte böyle yaşanıyor bu hadise efendim. Cumhuriyet Gazetesi, Oda T V, Siyonist Yahudilerin Türkiye'deki odacısı. Onlar bunu böyle hep bir ağızdan yamultuyorlar.